Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi sizlerle birlikte futbol oynayacağız. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Rakip Brezilya, biz de Türkiye'yiz. Kerem. Kerem verdi pasını Barış Alper'e. Barış Alper. Barış. Barış Alper. Barış kaptırdık. Guilherme Arana. Savinho. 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 Savinho verdi. Rafinha vurdu son anda. Dışarıya. Kalecimiz mi kurtardı yoksa dışarıya mı gitti? Pek belli değil. Arkadaşlar lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yine dışarıya, bu sefer out. Out'u kullanıyoruz. Uğurcan Çakır. Uğurcan. Kenan Yıldız kaptırdı. Joelinton'dan aldık. Gole gidiyoruz. Kaptırdık. Offside. Offside. Endirekt serbest vuruş rakip takımın. Top rakipte Arana. Arana verdi Neymar'a. Aldık. Orkun Kökçü. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper. Barış. Barış. Barış kaptırdık. Joelinton. Verdi pasını Kerem. Kerem de verdi Barış Alper. Barış kaptırdık. Out. Top rakipte. Marquinhos. Barış Alper. Kaptırdık. Arana. Guimarães'ten aldık. Barış Alper. Barış Alper kaptırdı. Magalhaes'ten aldık. Kenan Yıldız vurdu sonra da kaleci. <coughs> Pardon. Taç atışını kullanıyoruz. Ferdi Kadıoğlu. Arda Güler verdi pasını. Barış Alper o da verdi. Kenan Yıldız. Müthiş bir gol. Kenan Yıldız attı golünü.
Şimdi arkadaşlar santra vuruşunu yapıyorlar. Gabriel pardon, top rakipte aldık. Kenan Yıldız. Neymar aldık. Kenan Yıldız verdi. Orkun da verdi. Barış'a. Barış. Barış ortaladı içeriye doğru. Top bizde kaldı. Orkun Kökçü. Kenan Yıldız. Müthiş bir gol. Kenan. Şimdi santra vuruşunu yapacaklar arkadaşlar. Santrayı yaptılar. Gabriel Magalhaes. Ederson aldık. Orkun Kökçü. Kerem. Kerem verdi. Kerem'den Barış'a. Barış vurdu, gol. Barış Alper Yılmaz. Muhteşem bir gol. Barış Alper. Çok iyi attı. Şimdi golün özeti işte böyle bakın. Müthiş bir gol. Ve şimdi santra vuruşunu yapacaklar. 3-0. Gabriel Magalhaes, Joelinton. Top bizde. Hakan Çalhanoğlu. Arda Güler. Guilherme Arana. Top bizde. Kenan Yıldız. Kenan! Hat-trick! Kenan Yıldız attı. Santra vuruşunu yine rakip takım yapacak. Şimdi top rakipte. Gabriel Magalhaes, Joelinton. Gabriel Magalhaes'ten aldık Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Orkun dışarıya. Top rakipte Bento. Verdi pasını Gabriel Magalhaes. Bruno Guimarães verdi pasını Rafinha. Rafinha'dan aldık. Eren Elmalı. Eren verdi Barış'a, Barış. Barış Alper Arda takım arkadaşı engelledi Barış'ı. Şimdi ikinci yarıya Brezilya başlayacak. İlk yarının son düdüğü geldi.
Şimdi Brezilya başladı. Neymar, Gabriel Magalhaes, Guimarães, Guilherme Arana aldık. Barış Alper Yılmaz kaptırdık. Joelinton, Guimarães, Neymar Junior aldık. Orkun Kökçü kaptırdık. Danilo, <clears throat> pardon. <coughs> Top rakipte. Joelinton, Ederson, Neymar. Neymar Junior, Guilherme Arana, Savinho, Savinho, Savinho içeriye sokuldu. Savinho, Savinho bir ayak dışı vuruş, top dışarıda. Avutu kullandık. Uğurcan Çakar. Top bizde. Kaptırdık. Marquinhos. Savinho. Aldık. Ferdi Kadıoğlu. Bruno Guimarães. Neymar Junior. Abdülkerim. Arda kaptırdık. Marquinhos. Kaptırdık. Ederson. Kenan Yıldız verdi pasını. Kerem Aktürkoğlu. Ederson. Kerem. Kerem verdi. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Hakan vurdu, gol. Müthiş bir bomba plase. Hakan Çalhanoğlu çok iyi bir gol attı. Bakın şu gole. Müthiş vurdu Hakan. Müthiş bir gol. Top rakipte Magalhaes. Joelinton aldık. Kenan Yıldız. Kenan verdi pasını Kerem'e. Kerem. Kerem. Kerem ile gole gidiyoruz. Kerem. Kerem vurdu, gol. Yine bir bomba plase ve gol. Müthiş bir gol. Bakın burada Kerem Aktürkoğlu müthiş vurdu, attı. Şimdi santrayı yapıyorlar. Magalhaes. Joelinton 7-0 oldu bu arada. Kerem'i aldık. Kerem, Kerem, Kerem vurdu direkt. Barış vurdu, gol. Yine müthiş bir gol. Az önce yanlış dedim. Az önce 7-0 dedim. 6-0'dı. Ama şimdi doğru oldu. Şimdi doğru oldu. Şimdi doğru skor. 7-0.
7-0 arkadaşlar. 7-0 öndeyiz. Top rakipte Marquinhos, Guimarães, Joelinton aldık. Orkun Kökçü, Kerem kaptırdık. Marquinhos, Danilo, Danilo, Veiga, Rafael Veiga. Top bizde. Gole gidiyoruz. Hakan Çalhanoğlu kaptırdı. Marquinhos, Joelinton, Kenan Yıldız ile aldık. Kenan Yıldız verdi Kerem'e doğru Bento. Kalecileri Bento çıktı aldı. Top rakipte Neymar Junior, Arthur, Eren Elmalı verdi pasını. Orkun Kökçü. Orkun uzun oynadı. Marquinhos aldı. Bruno Guimarães, Rafael Veiga. Veiga verdi pasını. Neymar Junior, Veiga aldı. Danilo aldık. Eren Elmalı, Hakan Çalhanoğlu. Top bizde. Kerem. Kerem. Kerem vurdu dışarıya. Kerem vurdu, kaçırdı. Bakın böyle müthiş bir vuruştu ama dışarıya gitti. <clears throat> Pardon. <coughs> Pardon. Top rakipte. Bento verdi pasını. Gabriel Magalhaes ve maç bitti arkadaşlar. Ve maçın son düdüğü geldi. Biz 7'yiz. Brezilya 0. Maçın son düdüğü geldi. Videomuz da sona erdi. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sizleri çok seviyorum. Unutmayın. Bay bay. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.